Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Sonic Tycoon oynuyoruz. Adamın biri bana dalmaya çalışıyor. İkide bir, ikide bir. Tycoon'u alayım. Saldırıyor ona. Tails Sonic'e mi saldırırmış? <laughs> Ah, bu da öldürüyor. Herkes birbirine dalıyor bu oyunda. Neyse. Para lazım bu oyunda. Bir iki bir iki şimdi. Sıcak, sıcak, tabii. Arkadaşlar, paramız biriksin, oynarız. İki videom mu, üç videom mu işte çekmiştim ama sonrası gelmemişti. Roblox'tan hiç gelmemişti. Ben de onların devamını çekiyorum. Roblox'tan görmüştünüz beni ama bazı şeyleri görmediniz. Bu karakteri Robux'la almadım. Şuradan fark edebilirsiniz ki orası simsiyah. Burada biraz kahverengilik. Burada ve Roblox var. Tabii önlük arkadaşlar. Şuralarda sarı olan şeyleri görüyorsunuz. Gerçek değil o. Ee, şey, e, bir şey oluşturdum yani. Ee, önümüze olan bir şey oluşturdum. Sonra siyah bir şey giydim. Ee, onu da taktım, böyle oldu. İyi güzel mi? Yorumlara yazabilir misiniz? Tepede bu kalmış. Adamda bin tane şey yok. Bende bin tane var anca. Direkt Robux'u alsam zaten sınırsız yok ki. Sınırsız olsun. Biri, birileri burada oynuyorlar. Oynuyorlar yanında saldırıyorlar birbirine. Sonic arenası değil ki burası. Sonic arenası da şeyler yok. Ee, tamam bak, yerler iyi, ringsler iyi, karakterler iyi, ağaçlar iyi ama şey yok. Parkur yeri yok. Bir de böyle e, tahtadan yapılan böyle bir şeyler vardı. Üç katlı. Onlar vardı. Onlar yok. Bunlar ağaçlar arkadaşlar. Bunlar değil.
Onlar vardı ama yapmamışlar. Shadow. Shadow. Alperen Reis'miş. Reis. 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 Neyse hadi bakayım. Oynayalım. Alperen Reis'den birkaç malzeme alalım. Açarsa tabii kapıyı. Aa, sıkıyor. Silah sıkıyor. Aa, benim silahım olmadığı için hiçbir şey yapamam. Silah, aha. Bende de silah var. Ne olmuş? Şimdi bende de silah. Shadow'un kullandığı silah. Shadow çok silaha bağlı. Galiba. Sonic'leri düşman Shadow. Sonic Sonic daha iyi. Ama aynı güçler yani. Shadow'la Sonic aynı güçler. Shadow yeniyor diyorlar çünkü onlar Shadow fanı. Ben hiçbir şeyin fanı değilim. Fan değilim zaten. Aa, yanlışlıkla ne olduğunu ne olduğunu bakar mısın? Bakma bak. Ne diyorum ben? Boş boş konuşuyorum neyse. Böyle sessiz sessiz böyle mıyır mıyır konuşuyorum arkadaşlar, bir şey olmaz. Siz böyle mal mal konuşmaya bakmayın. Siz direkt gerçek konuşmaya bakın. Şimdi duvarları yaptığımıza göre ben sadece buradan böyle çıkarım. Başkası böyle çıkamaz ama kapıyı kapatmak lazım. Kapıyı kapatalım. Sonra şeyden alalım. bin T L beş. Ben bunu Aa, ama çok güçlü bu. Shadow'un silahı var. Sonic'in de çok güçlü bir şey var. Ama bu buradan böyle çıkıyor ya. Aa, şuradan şöyle oldu galiba. Neyse hadi bakayım. Bakma. Ee, adam şey birini çağırdı. Böyle sıksam saldırırım. Aa, saldırıyor. Öldürdüm. Böyle öldürüyor. Gel gel. Gel sen gel. Tabancanı çaldım ben size. Diyordur ki şimdi nasıl çalabildi onu? Tabancamı nasıl çalabildi? Girişte yok. Yere düştü. Yere düştü ya. Aa, iki kişi var. Saldır. Saldır oğlum abi. Ne var bunda? Benden çalmış bak şerefsiz, ben bunu öldürürüm.
Nasıl çaldık? Çaldık diyerek. Hem buradan çıkıl çıkılıyor da. Biraz zor çıkılır biraz ama. Zıplama abi. He, zıplaya zıplaya bakalım. Ah. Öldüm. E, abi, aa, bunda şey var, yüksek zıplama. Geliyor geliyor. Yüksek zıplama olmasaydı zaten. Shadow'un da malzemelerini almış. Ben kendime savunma yaptım. Şimdi Tycoon bakalım. V S de atacağım. Savaş da vereceğim. Savaş vereyim ilk önce ben. Helping. Tamam. Savaş vereyim. Tails. Tails. Sen beni öldürdün değil mi? Sen beni öldürdün değil mi? Hadi bakayım. Bak buna buradan böyle zor girilir. Hatta girilir ama zor. Aa, bunda şey var. Ne bileyim. Böyle garip garip silahlar almış. Yok efendim neymiş? Tilki kuyruk. Şimdi bu gerçek Tails değil. Bu şeytan Tails. Sonic. Yani gel, gel, gel. Hep yakın mesafeye benim de iki de çok vuruyor ya, o yüzden gelmek istedim. Benim yerimi de soyamaz. Beni öldürüyordu. Şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? Ama o Tails değil. Tails Tycoon'u var sadece. Kendi Tails değil. Ama Tails olamaz. Tails olsaydı Sonic'e iyilik yapardı. Allah. Korktum ya. Aldım sandım. Çok az para geliyor ya. Şundan aldım. Böyle ben de olayım bari. Ben de parayım. S C P kırk dokuz S C P kırk dokuz ne? S C P Tycoon'a da gireceğim ben. Şimdi Tycoon'ı bitirelim. O zaman oyun biter. Tycoon'ı bitirmek lazım. Robux'um olmadığı için hiçbir şey alamam. Kendim gelişeceğim. O zaman Robux'ta da olmak istiyorum. Diyorlar ya, her zaman Robux'ta bir şey almak istemiyorum diyen YouTuber'lar var ya.
Aa, bu da şeyini düşürüyor. Hepsi böyle şeylerini düşürüyor. Nakısın. Sen tek atarım. Ak boyun. Ömer'e gelmiş. Ah, beni öldürdü. Benim yerime giremez ki. <clears throat> Koruyor galiba. <clears throat> Aa, Shadow. Shadow, Shadow gitmiş oradan. O Shadow az. İnşallah. Videoda olduğumu bilmiyor. Neyse. Daha yazmayacağım ben bir şey. Kapıyı açayım ona. Yeni kat aldım. Şimdi kendi takımındayız. Arkadaşlar Ömer arkadaşım.
Şu videoyu bitireyim. Bir şey yapacağım, yemek yiyeceğim ama bayağı olacak bu video. Arkadaşlar, param bayağı dolsun. O zaman geliyorum. Ne? Evet arkadaşlar, param bayağı birikti. Kayıt değil, kayıttaymışız. Şimdi aldık arkadaşlar. Medkit falan hiç almayacağım. Direkt üst katı falan aldım. Bunu aldım arkadaşlar. Hiçbir işe yaramıyor. Tıklıyorum arkadaşlar, hiçbir şeye yaramıyor. Birinin yanına gidince de bir şey yaramıyor. Atılmıyor. Boş. Boş yani. Sonra tamam. Sonic olabileceğiz bunun sayesinde. Ama da bunu almak lazım. Dahası şurada. Bunların hepsini bitirmek lazım. Çok az para geliyor ya. Dın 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 diye sonrası böyle tut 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 diye. Arkadaşlar bitirip de mi gelsem, bitirmek. İkinci katı da bitirelim. O zaman videoyu bitiririm. Ya da ikinci katın yarısına kadar yapalım, o zaman videoyu bitiririm. Tamamını da ee, bir sonraki bölüm çekemem çünkü sıkılıyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Sıkıntı vardı yine. Onu yaptım. Neyse. Ee, ben bunu alsam. Neyse. Ay, şöyle oldu. Ben buna mı şurada geldi alsam. Videoyu durdurup öyle çekeyim. Çok fazla istiyor ya. Çok fazla istiyor. Evet. Yine tipsiz. Evet arkadaşlar, bu kadar biriktirdim. Aldım. Şimdi arkadaşlar bunu yiyeceğim. Hadi yiyelim bunu, yiyelim. Çok para gidiyor. Evet, algısı. Neden bu kadar fazla gitti? O zaman Sonic oluyorum. Hadi eyvallah. Çubuk adam olacağız sanki. Aa, Sonic oldu. E bu hiç hızlı koşmuyor.
Blaster. Aha. Hız şeyi burada. Hızlı ayakkabıları bu ne? Ee, hadi koşalım. <laughs> Adamı kontrol ediyor. <laughs> Ya da öldürdüm. Çok az bir şey alabildik, görüyorsunuz mu? Çok az ama az ama az ama az. Bu da hiç hızlı değil. Normal koşuşla ben bunu geçerim. Normal koşuşla. Böyle hiç hızlı koşmuyor. Evet. Normal hız böyle. Bunu takıyorum, çok az hızlanıyor. Hızlanıyor o zaman. Çok az. Böyle A F K'ymış, ben bunu yerim. <laughs> Ben resete gidiyorum. Ee, ee ben bug yapacağım. Bug yaparak adamların eşyalarını çalacağım. Lazerin içinden girme bug'ı. Sağlık kiti. Aldım. Sağlık kiti aldım. O ne kadar bayağı istemiyorum. Sağlık kiti gitti. Neyse. Dedim med gitmiş. Şimdi ben bu adamla ama Sonic'i almadan olmuyor. Şunu Sonic'i alacağız, ondan sonra geliyor.
Neden böyle? Bu Sonic değil ki. Ağzından kol çıkıyor. Sonic iki bu. Şuradan da fark edin. Sonic iki. Aa, delik deşik bu. Delik deşik. Gözlere bak, cin gibi. Şimdi ben bunu <laughs> Aa, adam kapıyı açtı. Ben bunu bilmiyordum. Bir dakika arkadaşlar. Gel. Çok hızlı bir işim vardı. Herkes kapıyı açıyor. Adam iyi adam. Aa, kötü adam. Şimdi ben onun gününü göstereceğim. Aa, ben öldüm. O da öldü. Yok, o ölmedi. Ben öldüm. Bir şey olmaz. Şöyle. Şunu at. Onun yerine bunu alacağım. Bak böyle daha güzel oldu. İyi, benim ne almam gerekiyor? Ben bir tane kılıç alayım. Kılıç da hiç iyi kılıca benzemiyor. Bak. Bir dakika arkadaşlar. Çok uzun bir süreden sonra böyle bir şeyle karşılaşacağız. <laughs> Hadi alalım. Şimdi her şeyi bitirebiliriz arkadaşlar. Her şeyi bitirelim. Ama param bitti. Burayı bitirdim, param bitti. Bir yeri bitirdim. Şimdi burayı bitirmek lazım. Şunu bir yaptım. Blaster. Blaster diyor ama. Aa, bilgisayar lazım bunun için. Ama ya bütün param bitti. Anca bu kadar. Çok fazla pahalı. Aa, Knuckles'ın yeri yok. Metal Sonic. Bu Blaze değil mi? Blaze bak, şu mor olan Blaze. Ay, yeni adamlar gelmiş oyundan çıkıp da ben hiç değiştirmedim.
Bu adam aynı benim gibi oynuyor. Benim yaptığımı yapamaz. Çok kişi, ben bu adamı her türlü öldürürüm. Her türlü. Çıktım biraz silahını aldım. <laughs> Bana sıkmaya çalışıyor. Metal Sonic. Şey yapmaya çalıştım. Baba Pro diye bir adam. Herkes öldürüyor onu. Dost edinmeyeceğim. Bir şu Blaze adamla. Adam Blaze'i seçti. Onunla arkadaşlık kuracağım. Amy'yi kurmayacağım. Tails'la kurabilirim. <clears throat> Knuckles'la kurabilirim. Metal Sonic'le kuramam. Sonic versus Knuckles versus'ını yapalım mı? Aa. Bunu da almaya mı çalışıyor? Aa, da almaya çalışıyor. O zaman Knuckles'la olacağım. Tails bittin sen. <laughs> Öyle gülüş işte. Boş gülüş. Uydurmayın. Baba. Neyse. Çok az sesim geliyor. Bir şey olmaz, artık yükseltebilirim. Arkadaşlar şimdi ne alalım? Alacak bir şey yok. Sadece bu var. Ondan başka alacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar şunu da aldık mı işte be. Şimdi videoyu kapatabilirim. Ve videoyu kapatacağım. Arkadaşlar bayağı uzun olmadı. Bir şey olmaz. Bu kadar yaparım. Ya da birazcık daha uzatayım ya. Ya da uzatmayayım. Çok bekledim çünkü bayağı video yaptım. Hepsini YouTube'a atacağım. Kapak resimlerini yapacağım. O yüzden arkadaşlar bye bye. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ama önce şöyle bir arka plan yapayımdır. Yani şöyle fotoğraf çekeyim, arka plana koyayım. Kırparım.
Tamam. Şimdi videoyu kapatabilirim. Abone olup like atın ve bye bye.